İyi günler sayın seyirciler. Saatler on biri gösteriyor. Gelişmelerle karşınızdayız. İsias Otel davasının Adıyaman üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüşülmesine bugün de devam ediliyor. Davanın bugünkü aşamasında yetmiş iki müşteki dinleniyor. otuz beşi Kıbrıslı Türk sporcu ve öğretmenlerden oluşan kafilenin yanı sıra toplam yetmiş iki kişiye mezar olan İsias Otel davası bugün de devam ediyor. Adıyaman üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüşülen dava müştekilerin yoklamasıyla başladı. İsias Otel'in beşi tutuklu on bir sanığının bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan yargılandığı davanın bugünkü aşamasında yetmiş iki müşteki dinleniyor. Tanıkların bugün ya da yarın dinlenebileceği belirtildi. Sanıklarsa bugün de duruşmaya çevrim içi katılıyor. Bugünkü duruşma öncesi aileler ve avukatlar dün akşam hazırlık toplantısı yaptı. Şimdi Adıyaman'a uzanıyoruz sayın seyirciler. Karşımızda muhabir arkadaşımız Levent Kutay var. Levent merhaba.
Merhabalar sevgili Kaan.
Davanın ikinci günü neler yaşanıyor, bize neler aktaracaksın? Yanında Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman'ı e, görüyorum. Evet, söz sizde.
Çok teşekkürler sevgili Kaan. Aslında yağışlı bir gün, fazla tutmayalım. Ee, oldukça zor bir gün yaşıyoruz. Ee, hava şartlarından bahsetmiyorum. Aşağıda oldukça ağır bir hava var. Ve yine bu ağır havanın önemli tanıklarından biri ana muhalefet Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Sayın Tufan Erhürman hem siyasi hem hukuki görüşünü kısa süre içerisinde almaya çalışacağız. Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Beklettik sizi biraz, kusura bakmayın.
Rica ederim, rica ederim.
E, demecinizi okudum, yani e, diğer kanallarda yapmış olduğunuz. Burada bir sadece bir siyasi bir yani bir baba olarak, bir vatandaş olarak farklı bir içeride farklı bir hava var. Bunun farkındayım. Siz de bayağı etkilendiniz. Diğer konuklar da. Ben aşağı indiğimde yüz elli kişiyi ağlar bulur gördüm. İlk, ilk ifadede. Neler söylemek istersiniz efendim?
Valla sevgili Levent, bugün gerçekten çok zor bir gün. Yani dün de zordu. Dün çünkü sanıklar dinlendi biliyorsun. Ve sanıkların dinlendiği esnada söylenenler ve tavırlar aslında gerçekten bütün kayıp yakınlarını çok ciddi şekilde olumsuz etkiledi. Dün de söyledim, yani dün aslında birinci tespit gerçekten gerek bizim kayıplarımızın, çocuklarımızın aileleri, gerekse rehberlerimizin aileleri insanüstü bir sabır ve metanet gösterdiler. Çünkü yani Burada olmamanın da hep onu da ikinci tespit olarak söylüyorum. Maalesef yargılama usulü olarak bir şekilde tercih edilen, tabii Türk hukukuna göredir, saygı duyarız ama tercih edilen sanıkların burada olmamasıydı. Tabii sanıkların burada olmaması sanıklara konuşurken bir rahatlık sağladı. Ve o rahatlık da, yani bu bilinçli sağlandı anlamında söylemiyorum ama ortam onu getirdi. Ve bu rahatlık da onların böyle çok harcı alem tabiri caizse konuşmalarına da e, olanak öyle bir şey de sağladı.
Böyle bir özgüven havası içerisinde.
Yani bir sürü çelişkili şeyi ard arda dinlemek zorunda kaldık hep birlikte ama özellikle de ailelerimiz bunu dinlemek zorunda kaldı. Bu elbette zaten dün itibariyle bir gerginlik yarattı. Ama dün itibariyle dünden devam edersek, yani biraz hukuk tarafından bakarsak şöyle bir şey çıkıyor ortaya.
Lütfen.
Özellikle sanık No bir diyeceğim, yani otelin sahibinin açıklamalarına baktığınızda çok uzun uzun dolambaçlı bir sürü şey söylemiş olmasına rağmen özeti bence iki cümleydi. Yani şöyle diyor: biz diyor bu binayı yaparken her türlü dikkat ve özeni gösterdik. Hatta kendi ifadesine göre dikkat ve özenin ötesinde bir şey hassasiyet gösterdik. İkincisi de bu bir depremdir. Depremden dolayı bu oldu. Çok şiddetli bir depremdi. Yapacak hiçbir şey yoktu. Yani böyle bir özetlenebilecek bir savunma var ortada. Ama sen de buradasın, ben de buradayım. Etrafı da geziyoruz. İlk gelişimizde değil, dört beş ay önce ben gene buradaydım. Yani baktığınızda binalara, yani oraya çok yakın, İSİAS'a çok yakın, elli metre, yüz metre ötede. Otel olarak kullanılan da kullanılmayan da aynı yükseklikte, hatta daha yüksek olan binaların dimdik ayakta kaldığını gördük. Kimilerinin evet zarar gördüğünü, ağır hasarlı olanlar da olduğunu, az hasarlı olanlar olanlar da gördük. Ama can kaybı, bu düzeyde bir can kaybı oralardaki hiçbir binadan sonuç itibariyle çıkmadı. Yani sadece bu bile o ben gerekli dikkat ve özenin ötesinde dikkat ve özen gösterdim iddiasını yalanlamaya yeterli benim açımdan bir hukukçu olarak. E, tabii baktığınızda teknik ayrıntıya da girdiğinizde otel yapılırken elde edilen ruhsatın yer elde edilmesi sürecinde gerçekleştirilmesi gereken projeler, başvurular, bilmem neler, oralarda da çelişkili ifadelerden de hissediliyor ki çok ciddi açıklar var. Yani belli ki tam söylenenin tersine yeterli dikkat ve özeni bırakın, herhangi bir dikkat ve özenin gösterilmediği bir durum var. Bir de İSİAS'ın yıkılma biçimini hepimiz fotoğraflardan biliyoruz. Yani bir kum yığını şeklinde karşımıza çıkıyor. Bugün aileler de hepsi anlatırken ilk gördüğümüz anda şunu gördük diye anlatıyorlar. Sen de dinledin. Yani herhangi bir yaşam üçgeninin deprem bilimcilerin tabiriyle oluşmasının imkansız olduğu bir enkazla karşı karşıya kaldı insanlar. Tabii bugün işin çok daha duygu yükünün ağır olduğu, senin de tabir ettiğin gibi çok çok zor bir güne uyandık. Yani şu ana kadar da gerçekten korkunç bir şey yaşanıyor yani aşağıda.
Tekrar o güne döndük. Aileler de döndü.
Kaldırabilmek bizler için dahi mümkün değil ki aileler için tahayyül bile edemiyorum. Ama söyledikleri çok çok değerli şeyler var. Gerek bizim ailelerimizin gerek rehberlerin ailelerinin. Ve sabah ilk e, müşteki ifadesinde kullanılan bir ibare vardı ki bir hukukçu olarak beni çok çok derinden etkiledi. Biliyorsun ceza muhakemesi hukukunun temel amacı maddi hakikate ulaşmaktır. Evet. Tabii hukukçu değil buradaki ailelerimiz ama bunu dünden beri hep duydular, maddi hakikat, maddi hakikat lafını. Ve bugün ilk konuşmada, ilk müşteki ailemiz adına yapılan konuşmada çok çok can yakıcı, çok can alıcı bir ibare vardı Osman'ın, sevgili Osman'ın ibaresi. Ve dedi ki yani maddi hakikat, maddi hakikat diyorsunuz. Maddi hakikat işte benim iki çocuğumun burada olmamasıdır. Tabii o maddi hakikatin sebebi de dünden beri dinlediğimiz sebeptir. Yani siz yeterli dikkat ve özeni göstermediğiniz için otel olan bir binada ve bu, bu bütün bunlar ortaya çıkıyor. Bu depremden kaynaklanan bir şey değil. O yeterli dikkat ve özenin gösterilmemesinden kaynaklanan bir şey. Tabii belli ki çok uzun gidecek bugün. Evet. Çünkü tek tek bütün aileler müşteki sıfatıyla söz alacaklar. Ee, çok da etkili oluyor. Yani bu psikolojik bir etkiden bahsetmiyorum. O günün tekrar mahkemenin gözünde de canlanması açısından çok etkili oluyor. Ee, bunu olumlamak mümkün değil. Duygusal anlamda yani olumlu bir şeyden bahsetmiyorum. Ama zaten neydi derdimiz buraya gelirken, ailelerimizin derdi? Ta altı Şubat'tan beri temel derdi. Yani biz çocuklarımızı kaybettik. Hiçbir şey çocuklarımızı geri getirmeyecek. Hiçbir şey ailelerimizin acısını ve hepimizin acısını dindirmeyecek. Ama adaletin tecelli etmesini sağlamak bizim çocuklarımıza karşı sorumluluğumuzdur, yükümlülüğümüzdür. En insani, en derin borcumuzdur. Bu borcun ödenmesi için aileler aslında burada çok büyük bir sıkıntıya katlanıyorlar. Yani tekrardan yaşıyorlar altı Şubat'ı bir kez daha, ki zaten her gün yaşıyorlardı. Ama burada çok daha yoğun bir şekilde bir daha yaşıyorlar. Ne için? Çocuklarına olan borçlarını ki bence gani gani ödemiş. Ama hep birlikte o borcu ödemek için burada bulunuyoruz ve hep dedik ya işte İSİAS ortak davamız, İSİAS hepimizin davası. Sonuna kadar İSİAS ortak davamızdır ve ben hiçbir şekilde umudumu kaybetmeyeceğim. Kimsenin de kaybetmeyeceğini biliyorum.
Sayın Başkan çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hepimizin başı sağ olsun bir kez daha. Değerli görüşleriniz için çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Tabii Sayın Tufan Başkan e, aşağıda ilk dakikadan itibaren e, duruşmayı dinliyor. Orada tüm detayları bir kez daha e, dinledi. Kendisi de duygulandı. Biz de e, gerçekten e, burada zor Bugün çok zor değerli izleyenler. Onu söylemek isterim sevgili Kaan, değerli izleyenler. Ee, hiç kimsesinin, dünyada kimsesinin evlat, evlat acısıyla sınanmamasını en büyük dileğimiz. Ancak bugün bir gerçek de ortaya çıkıyor. Aileler her detayı o gün anlatırken bir kez daha onlar da o günü yaşıyorlar ve kendi doğallığında yaşatıyorlar. Ee, tekrar edeyim, ilk duruşmada, duruşma başlar başlamaz Osman Akın söz aldı. Ee, bu e, İSİAS enkazında iki oğlunu kaybeden Osman Akın söz aldı. İlk sözde, ilk cümlelerde, ilk e, kendisini anlatırken aşağıda salonda yaklaşık, yani hem duruşma salonunda hem arka salonda yaklaşık yüz yüz elli kişi bir anda gözyaşlarına boğuldu. Ee, Barolar Birliği Başkanı Sayın Hasan Esendallı'nın deyimiyle sanık avukatları bile ağlayarak salonu terk ettiler. Böyle bir ortam var efendim. Bugün e, gerçekten zor. İlerleyen dakikalarda diğer konuklarımıza da buradaki süreci aktarmaya çalışacağız. Söz merkezde.
Levent, sana kolaylıklar ve sabır diliyorum. Ailelere de tabii ki e, sabır diliyoruz buradan e, tüm Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına. Bültenimize devam ediyoruz sayın seyirciler. yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç tarihinden beri kayıp olan Ukrayna uyruklu Sergey Bek'in cansız bedeni Kaplıca Büyükkonuk arasında ormanlık arazide bulundu. Polis basın subaylığından yapılan açıklamaya göre Kaplıca Büyükkonuk arasında ormanlık arazide bir erkek şahsa ait cansız beden tespit edildi. Yürütülen soruşturmada cansız bedenin yirmi dört Kasım iki bin yirmi üçten beri kayıp olduğu bildirilen ve aranmakta olan Karaağaç'ta sakin Ukrayna uyruklu otuz dört yaşındaki Sergey Bek'e ait olduğu tespit edildi. Polisin olayla ilgili soruşturması sürüyor. Sayın seyirciler, bin dokuz yüz yetmiş ikide Türkiye İş Bankası tarafından hazırlanan Kıbrıs'ta Bayram ve Yeşil Ada Kıbrıs isimli kısa tanıtım filmlerinin elli yıl sonra ilk gösterimleri dün akşam yapıldı. Kıbrıs Türk halkının yakın tarihini, varoluş mücadelesini anlatan filmlerin Lefkoşa Atatürk Kültür Merkezi'nde yer alan gösterimine Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Meclis Başkanı Zorlu Töre ve diğer yetkililer katıldı. Etkinlikte ilk olarak kısa filmlerin gösterime hazırlanmasıyla ilgili tanıtım filmi gösterildi. Konuşmaların ardındansa Kıbrıs'ta Bayram ve Yeşil Ada Kıbrıs kısa tanıtım filmlerinin gösterimi yapıldı. Gösterimin ardından konuşan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs'ta tarih ve destan yazıldığını, bu filmlerin de o yüzden değerli olduğunu söyledi. Tatar, ülkede mücadele yürütülürken geleceğe hep umutla bakıldığını ama mücadelenin bugün de devam ettiğini kaydetti. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.